Bugün e, dersimizde e, tekillerden bahsetmek istiyorum. Singulars. Tekillerden e, bahsederken aslında buradaki amaç E ve N ifadelerinin kullanıldığı yerlerin nereler olduğundan bahsetmek. E ve N ifadelerinin Türkçedeki karşılıkları birdir. Bir anlamına gelir E ve N ifadeleri. Peki bir anlamında E ve N hangi e, kelimelerden önce kullanılır? Yani hangi kelimeden önce E, hangi kelimeden önce N kullanmalıyım ki cümlede bir ifadesini kullanmış olayım. Bunu daha iyi anlayabilmemiz için öncelikle İngiliz alfabesinde kullanılan ünlü harflere bir göz atalım. İngiliz alfabesinde kullanılan ünlü harfler A, E, I, küçük i, U ve O. Diğer bir ifadeyle bizim alfabemizde kullandığımız Ö, Ü gibi e, noktalı işaretler İngiliz alfabesinde e, noktalı ünlüler kullanılmıyor. Peki bakalım bunları neden yazdık? Birkaç nesne ismi kullanalım. Yani cins isim kullanalım. Örneğin lemon, limon, egg, yumurta, apple, elma, book, kitap gibi basit ifadelerle yola çıkalım. Peki limon ifadesine bir limon diyebilmem için nasıl bir inceleme yapmalıyım? İşte burada hemen sözcüğümün ilk harfine bakıyorum. Sözcüğümün ilk harfi ünlü ile mi başlıyor, ünsüz ile mi başlıyor? Ünlüler neydi? Yukarıda yazdığım parantez içerisindeki A, E, I, I, U ve Ö ifadeleriydi. Eğer ki bunlardan birisiyle başlamıyorsa, ünsüz bir ifadeyle başlıyorsa sözcüğüm, önünde bir anlamında E kullanırım. A lemon, bir limon. Egg ifadesine bakalım. Hemen ilk harfine bakıyorum. Egg, ünlü harfle mi başlamış, ünsüz harfle mi? Ünlü harfle başlamış. Ünlü harfle başladığı için önünde bir anlamında an kullanıyorum. An egg, bir yumurta.
Hemen diğer kelimeye bakıyorum. Apple kelimesi ünlü harfle mi ünsüz harfle mi başlamış? Ünlü harfle başlamış. Demek ki önünde bir anlamında an kullanacağım. An apple, bir elma. Book kelimesine bakıyorum. İlk harfine ünlü harfle mi ünsüz harfle mi başladı? Ünsüz harfle başladı. O zaman önünde bir anlamında e kullanacağım. A book. Bir kitap. Peki notebook kelimesine bakalım. Defter. Bir defter demek için hemen ilk harfe bakıyorum. Ünlü mü ünsüz mü? Ünsüz harfle başladığı için kelimem önünde bir anlamında e ifadesi kullanacağım. A notebook. Bir defter.